Saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz üzere C H P'nin yeni genel başkanı Özgür Özel, görevi devralır almaz Türkiye'de yargı darbesi var şeklinde sokak çağrısı yapması C H P'de hiçbir şeyin değişmediğinin en büyük kanıtıdır. Daha göreve gelmeden Kandil'e selam veren, Hamas'ı terör örgütü olarak niteleyen Özgür Özel, Gezi olaylarının müsebbibi olanlara sahip çıkarak okyanus ötesine kendisini ispat etme gayretine düşmüştür. bin dokuz yüz altmıştan bugüne yapılan her darbe ve darbe girişimine alkış tutanlar ve destek olanlar da herhangi bir değişikliğin ve değişimin olmadığını görüyoruz. on beş Temmuz'a darbe diyemeyen bir gelenekten bu ülkeye hayır gelmez. Milli iradeye saygısı olmayana yüce milletimiz geçit vermez. bin dokuz yüz elliden bugüne dek tek başına iktidarı milletimiz darbeden yana olanlara vermedi, vermeyecek kanaatindeyiz. Sözde demokrasi savunuculuğu yapanlara millet her seçim gereken dersi vermiştir. Sayın Özel, artık bu ülkede sokak çağrısı ve darbe dönemleri kapanmıştır. iki bin birde bu millet Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiş ve o günden sonra yirmi bir yıldan beri Türkiye güven ve istikrar içerisinde Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ulaşmıştır. bin dokuz yüz altmış ile iki bin iki yılları arasına baktığımızda kırk iki yılda otuz sekiz hükümet değişmiş ve ülkenin kırk iki yılı neredeyse heba olmuş. Türkiye'de sorunların kaynağı bin dokuz yüz altmıştan beri hep darbeciler tarafından yapılan anayasalardır. Darbe kalıntısı vesayet odaklarının kurguladığı ve sürekli olarak önümüze gelen durumların giderilmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın sivil bir anayasa çağrısına karşı muhalefet henüz anayasanın değişmesiyle ilgili net bir tavır koyamadı. Bu yamalı bohçaya dönüşmüş anayasadan vazgeçip tüm toplumsal kesimleri kucaklayan ve içerik olarak net ifadelere açık, yorumlara kapalı, çağın ihtiyaçlarına cevap verecek yeni anayasa mutlaka yapılmalıdır.
Türkiye hala bin dokuz yüz seksen iki darbe anayasasıyla yönetiliyor. Hükümet sistemi bile değişti ama aynı anayasa ile yola devam ediyoruz. Darbe anayasası tamamen bütünlüğünü kaybetmiş, parçalı, yamalı bir bohça durumundadır. Cumhur İttifakı olarak milletin temsilcileri yeni anayasa yapılması noktasında iradelerini ortaya koymuşlardır. Ülkemizin ve milletimizin hayrına olan her işte taşın altına elimizi sokmaya hazırız. Ülkemizin kangren olmuş birçok sorunlarını çözen Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetlerimiz yoluna devam ederken temel şiarımız milletimize ve ülkemize hizmettir. Millete sokak çağrısı yapmak, gezi olayları gibi halkı sokağa dökerek gösteriler düzenletmek, Yassıada zihniyetinin devam ettiğinin bir göstergesidir. Maalesef C H P zihniyeti Türkiye'nin muasır medeniyet yolculuğu önünde en büyük engeldir. Bu millet daha önce gezi olaylarında, darbe girişimlerinde büyük sınavlara maruz kaldı. Çok bedeller ödedi. C H P liderinin halkı ayrıştırarak sokak eylemleri çağrısında bulunması darbe zihniyetinin ta kendisidir. Yargının iki önemli kurumu arasındaki yetki tartışmasının çözüm yeri sokak değil, yeni anayasadır. Anayasa değişikliğinin yapılacağı yerde millet iradesinin hakim olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Eğer niyetinizde samimiseniz gelin sivil bir anayasayı aziz milletimize kazandırıp hediye edelim. Teşekkür ederim.